İşte karşınızda Homo cyclicus sönmüş kuş. Bizim tabiriyle emekli bisikletçi. Bu elemana bak hele. Flaşörlü sarı yelek giyer, 30 kiloluk şehir bisikletinin arkasına bir de heybe takar. Bisiklet 50 kilo olmuştur artık. İçine ne bulduysa doldurur. Neye yarayacak? Bilmez. Ama dolu olması lazım. Senelerce bakkala bile arabayla giden bu adam için 10 kilometrelik tur büyük görevdir. Sanki şehrin yarısını dolanmış gibi haz yaşar. Vallahi bugün iyi pedal çevirdik ha der. Eşiyle arasındaki ilişki artık hayat arkadaşlığına dönmüştür. Yeni heyecanlar için bisiklet gruplarına katılır. Evden çıkması yeterlidir. Eve gitme telaşı yoktur çünkü. Evdekiler de bir gitse de rahat nefes alsak der zaten. Her gruba girer bu tip. Hem hayat tecrübelerini paylaşmak ister hem de kendinden genç insanlarla beraber olarak enerji depolar. Biz eskiden böyle yapardık ile başlayan cümleler sürekli hazırdır. Gençlere ayak uydurmak ister ama bisiklet gruplarında konuşulan konulardan hiçbir şey anlamaz. What ne demek abi? Kadans mı ne? Ama ilgilenmiş gözükür. Başını sallar, hı hı der. Gece gezilerinde mutlaka kaskının tepesinde bir ışık vardır. Sanki maden ocağına gidiyormuş gibi. Güvenlik her şeyden önemlidir. O heybe çantasının içinde neler var biliyor musun? Kendisi de bilmez. Hiç kullanmadığı malzemeler. Yedek tüp, anahtar seti, ilk yardım çantası, su bidonu, meyve, sandviç, yağmurluk, telefon şarj aleti. Ya lazım olursa mantığıyla doldurmuştur. Acelesi yoktur bu adamın. Bir yerden bir yere giderken yavaş yavaş gider. Zaten evden çıkmak önemlidir, varmak değil. Yolda tanıdık görse durur, sohbet eder. Nereye gidiyorsun? Bilmem işte, geziyoruz. Homo cyclicus, sönmüş kuş. Ne tam genç, ne tam yaşlı hisseden, hayatın ikinci baharında pedal çeviren bu sevimli yaratık. Hayali özgürlük, gerçeği ise evden kaçış.